Merhaba, ben Yiğit. Tarihte bazı yolculuklar vardır. Oraya varmak için değil, gidilen yerde bir iz bırakmak amacıyla yapılır. Bugün 130 sene önce Pasifik Okyanusu'nun karanlık sularına gömülen ancak batarken bile iki milleti birbirine dostluk bağıyla bağlayan bir geminin hikayesini anlatacağım. Bu anlatacaklarım sadece tarihi bir hikaye değil, bir vedanın ve üzücü bir fedakarlık hikayesinin aziz hatırasıdır. Bir imparatorluk batarken nasıl bir ses çıkartır? Top sesleri mi? Yıkılan surların sesi mi? Yoksa okyanusun ortasında gecenin zifiri karanlığında duyulan o ses mi? 16 Eylül 1890. Konum Japonya'nın en uç noktası Kuşimoto. O gece okyanus sadece bir gemiyi değil, 600'e yakın vatan evladını, kocayı, babayı ve bir milletin umudunu karanlığın içine çekti. Peki neden? Neden bu insanlar okyanus aşıp dünyanın öteki ucuna gitmek istedi? Olay aslında o vahim kazadan 3 sene önce 1887'de başlamıştı. Japon İmparatorunun yeğeni Prens Komatsu İstanbul'a gelmiş ve Sultan II. Abdülhamit ile görüşmek istemişti. Diplomasinin yazılı olmayan ancak demirden daha sert bir kuralı vardı. Her ziyaret bir iade-i ziyaret gerektiriyordu. Ancak bu sadece bir nezaketten dolayı değildi. Hasta adam olarak anılmış bir devletin kendini kanıtlama isteğiydi. Osmanlı, ben de en az sizin kadar güçlüyüm demek istiyordu tüm dünyaya. Sultan, Uzak Doğu'dan yükselen bu yeni süper güçle bir ittifak kurma isteği içerisindeydi. Ancak acı bir gerçek vardı. Hazine boştu ve donanma Haliç'te çürümeye bırakılmıştı. Gitmek zorundaydılar. Bir gemi seçildi. İsmi heybetli Ertuğrul. Ancak geminin kendisi ismi gibi heybetli değildi. 25 yaşında, gövdesi ahşap, makine dairesi köhnemiş, ihtiyar bir gemiydi. Uzmanlar uyardı. Bu gemi asla okyanusu aşamaz. Ancak diplomatik onur mantığın sesini bastırmıştı ve maalesef o gemi 600'e yakın Levent'in tabutu olmuştu. 14 Temmuz 1889'da yolculuk başladı. Aylar sürecek bir işkence haline gelecekti. Süveyş kanalından geçerken mürettebat sıcaktan bunalmış halde gemi karaya oturdu. Toprak bile adeta onlara gitme diyordu. Hint Okyanusu'na gelindiğinde geminin direkleri değil, mürettebatın inancı yıkılmaya başlamıştı. Yelkenler yırtılmış, kömür bitmiş, makine dairesi durmuştu. Salgın hastalık yayılmaya başlıyordu. Singapur limanına vardıklarında gemi adeta yaralanmış bir hayvan gibiydi.
Osman Paşa'ya İstanbul'dan bir telgraf gelmişti. İsterseniz geri dönün. Ancak Osman Paşa geri dönmek demenin vazifenin başarısızlıkla sonuçlandığı anlamına geleceğini biliyordu ve bunu askerlik şerefine yediremedi. Ancak devam etmekse sonu bilinmeyen bir meçhule yürümekti adeta. Ancak mürettebatla beraber bir yemin ettiler. Osmanlı bayrağı çıktığı yoldan geri dönmeyecek. Onlar o gün sadece kendilerini değil, bir milletin umudunu yaşatmak için yolculuğa devam etti ve kendi kaderini o derin okyanusa mühürlemişlerdi. Ve nihayet 11 ayın sonunda Yokohama şehri göründü. Çekilen onca acı Japon halkının bir gülümsemesiyle yitip gitmişti. Sanki bir masalın içine düşmüş gibiydiler. Çiçeklerin açtığı o yolda yürümek, İmparator Meiji'nin huzuruna çıkıp Osmanlı nişanını teslim etmek, onlar için tarifi imkansız, mutluluk verici bir düş gibiydi. Üzerlerinde hissettikleri yorgunluk gitmiş, iade-i ziyaret yapılmış ve Osmanlı'nın şerefi kurtarılmıştı. 16 Eylül gecesi okyanus onlara bir sürpriz yapacaktı. Maalesef acı bir sürpriz. Tayfun. Bir canavar gibi Ertuğrul gemisinin üstüne çökmüştü. Dev dalgalar ahşaptan yapılmış gövdeyi sağdan sola atıyor, bir kibrit kutusu gibi oynuyordu. Makine dairesi su almış, kazanlarsa patlamak üzere. Gözler gecenin karanlığında tek bir ışık arıyor. Oşima feneri. Fener nihayet göründü. Ancak beklenildiği gibi kurtarıcı olarak değil. Çıkan dev dalgalar o kadar güçlüydü ki gemiyi kayalıklara doğru kaçınılmaz felakete sürükledi. Saat gece yarısını geçerken o felaket ses duyuldu. Ahşap ve demirin kayayla olan savaşı. Ardından gelen derin ve soğuk bir sessizlik. Her rüyanın bir uykudan uyanması olduğu gibi bunun da olacaktı. Ve bu uyanış maalesef çok acıydı. Denizciler sadece Japonya'dan değil, dünyaya veda edecekleri bir senaryoya devam etmekteydiler. Sabahın ilk ışıklarıyla Kuşimoto kıyıları adeta bir mahşer yerine dönmüştü. Ancak insanlık ölmemişti. Japon köylüleri fırtınayı aldırmadan sahile inmiş, kendi vücut ısılarını kullanarak 69 Türk denizcisini hayata döndürmeyi başarmışlardı. Dilleri farklıydı, dinleri, inançları farklıydı. Ama insanlığın ortak acısı ve insan olma duygusu her yerde aynıydı. Evet, Ertuğrul gemisi battı. Ancak o batışın üstüne öyle bir dostluk köprüsü kuruldu ki yüzyıllarca yıkılmadı. Bugün o sulara baktığımızda sadece o felaketi hatırlamakla kalmıyor, aynı zamanda iki milletin birbirini nasıl sevdiklerini, nasıl bir dostluk bağı içinde olduklarını hatırlıyoruz. Bu trajedi hikayesi bize aslında bazen kaybetmenin bile insanlık ve ilişkiler hakkında bir kazanç olabileceğini gösteriyor. Bugün bir Türk olarak Japonya'ya gittiğimizde veya bir Japon ülkemizi ziyaret ettiğinde aramızda görülmeyen ama diğer milletlere kıyasla daha sıcak ve samimi olan bu ilişkinin temeli 1890 senesinde Japon köylüsünün Leventlerimize uzattığı yardım çağrısında gizli. Bence tarih sadece isyanları, savaşları, mağlubiyetleri değil, bizi insan olarak birbirimize bağlayan bu saf hikayeleri de anlatmalı. Uzak sularda yarım kalmış bu hikayeyi bana eşlik ederek öğrendiğiniz için teşekkür ederim. Bu acı olayda kaybettiğimiz tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.